Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size teriyaki soslu susamlı tavuk yapacağım. Instagram'dan takip edenler bilirler. Dün akşam sonuçlanan bir anket yapmıştık. Anketin sonucu teriyaki soslu tavuk yönünde oldu. Hadi gelin önce malzemelerimizi tanıyalım. Yemeğimiz için beş yüz elli altı yüz gram kadar tavuk göğsüm var. Kalçadan da yapabilirsiniz. Çok da lezzetli olur. Ben göğüs tercih ettim. yetmiş beş mililitre kadar tuz azaltılmış soya sosu kullanıyorum. Yaklaşık çeyrek su bardağına denk geliyor. iki yemek kaşığından biraz fazla esmer şekerimiz var. iki diş kadar sarımsak. bir çay kaşığından biraz daha az tuz ve karabiberimiz var. Ben birleştirdim bunları. İkisini bir kere de dökeceğim. bir yemek kaşığı kadar limon suyumuz var. Lime da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı kadar zencefil kullanacağız. Bu noktada taze zencefil bulamazsanız toz da kullanabilirsiniz. Keza gördüğünüz gibi ben de toz kullanıyorum. Sosumuz için bir yemek kaşığı kadar mısır nişastası kullanacağız. Burada tabii ki daha fazlası var. Ben kalanını tavukta kullanacağım. Teriyaki sosun içine bal ekleyen çok var. Benim balın kaynatılması ile ilgili küçük çekincelerim var. Bu sebeple ben bal koymuyorum. Hadi şimdi sosumuzu yapalım. İlk olarak soya sosunu ekliyoruz. Esmer şekerimizi ekliyoruz. yüz elli iki yüz mililitre kadar su kullanacağım. Suyunu katıyorum. Limon suyumuzu katıyoruz. Zencefilimizi, ardından sarımsağımızı ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Daha pişmemiş haliyle bile çok enfes kokular gelmekte. Tuzunu ve karabiberini de ekledim.
Eyes glow like two fires, movement so graceful.
Sosumuzu pişirmek için ocağımıza alıyoruz.
Wildcat in the jungle with dangerous movement, she anticipates a sight is set on her prey, like stars in the darkest night.
Hafif hafif karıştırıyoruz.
Crystal.
Sosumuzun nişastasını ayarlayacağız. Bir kaşık kullanacaktık. Biraz su ekliyorum. Nişastamızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Artık kıvam almaya başladı. Yeterli bu kadar. Dinlenmeye alıyoruz bu dakikadan sonra. Tavuğumuzu hazırlarken bu sırada ben de size teriyaki sos ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Teriyaki sos bir Japon sosu. Izgaralarda, salatalarda, makarnalarda, özellikle noodle yaparken çok kullanılan bir sos. Japonlar teriyaki sosu sushi yapımında çok kullanıyorlar. Sosumuzu bugün tavukta kullanacağız ama içerik olarak teriyaki sos vegan bir sostur. Salatalarda, makarnalarınızda çok rahatlıkla vegan ürünlerini tercih eden izleyicilerimiz kullanabilirler.
Tabi diyeceksiniz ki vegan beslenen birisi niye senin teriyaki soslu tavuk tarifini izlesin? Ben bilgi olarak veriyorum. Siz eşiniz dostunuzla paylaşırsınız. Etrafınızdaki vegan beslenen arkadaşlarınızla. İlla benim videoyu izlemelerine gerek yok. Ha, sos bölümünü izleyebilirler. Yapacağımız bu yemeğin yanına alternatif olarak beyaz pilav yapabilirsiniz. Güzel bir makarna yapabilirsiniz. Noodle yapabilirsiniz. Noodle'la beraber yapılırsa biraz daha tarifi farklı oluyor. Wok'ta yapmanız lazım. Noodle'ları haşladıktan sonra soslu tavuğumuza karıştırmanız lazım. Onun biraz daha yapılışı farklı. Onu da yaparız belki bir gün. Bir noodle tarifi yaparız. Size ayrıca bir pilav videosu çekeceğim. üç çeşit pilav. Nedir bunlar? Pirinç pilavı, bulgur pilavı ve şehriye pilavı. Bunlardan bir video yapmayı düşünüyorum. Tek videoda üç çeşit pilav nasıl yapılır? Herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Pilav yapmayı bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Bir gün belki basit denilen makarnayı da yaparız. Nişastanın kalanını tavukta kullanacağımı söylemiştim. Çok güzel bir lezzet verecek bu. Eldiveni de taktık ki Uğur Dündar'a yakalanmayalım. Bir videosu var ya, köye gidiyor. Traktör şoförünün kafasında bone var. Onu izleyin. Çok komik videodur. Tavamızı yağlıyoruz. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Ayçiçek yağı veya mısır yağı kullanmak size kalmış. Belki fındık yağı kullanırsınız. Bir parça da tereyağı koyabilirsiniz. Tereyağınız yoksa margarin seçebilirsiniz. Margarin kullanabilirsiniz veya hiç kullanmayabilirsiniz. Size kalmış lezzet vermesi için. Rengi dönene kadar pişiriyoruz.
Movement so graceful, wildcat in the jungle with dangerous claws. Movement she anticipates, a sight is set on her prey, like stars in the darkest night.
Tabii kameradan dolayı biraz zor oluyor ama. <laughs>
If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, crystallize, crystallize.
Bakın renkleri dönmeye başladı. Görüyorsunuz. Şöyle. Tavuğumuz artık pişti. Rengi dönmeye başladı. Sosumuzu ekliyoruz.
Hepsini eklemeye gerek yok. Zaten çok fazla yaptık sosu. Bu sosu daha sonra isterseniz yapacağınız başka bir salatada, dediğim gibi noodle'da, herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Ev yapımı olduğu için şeye bakmak lazım. Hani ben ona bakmadım, yalan değil. Yani ev yapımı bir teriyaki sos ne kadar dayanır? Onu bir inceleyelim. Dağılmadı. Sayfanın altında konuşuruz. Yani siz daha önce bir bilgi edinirseniz bana yazarsanız sevinirim. Çok az da böyle pişecek. Susamını ekleyeceğim şimdi. Susam tavuğa çok yakışıyor yani gerçekten. Çok şeye yakışıyor ama tavuğa çok ekstra yakışıyor. Birkaç dakika daha pişsin. Zaten yemeğimiz oldu. Yemeğimiz hazır. Üzerine bir de nane yaprağı koydum. Normalde bunun üzerine aslında taze soğan çok iyi gidiyor. Bende nane varmış. Siz soğan koyarsınız. Taze soğan. Güzel böyle ince ince doğrayıp. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım siz de yaparsınız. Yaptıktan sonra geri dönüşünüzü bekliyorum. Ben, benimle de paylaşırsanız sevinirim. Bana destek vermek istiyorsanız videomu like edebilirsiniz. Tabii bir zorunluluk yok ama e, abone olursanız da sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Bir çay kaşığı kadar taze <clears throat> Bu bıçakları da hiç kullanamam. Bunları öğrenmek lazım. Şu an kameraya kız arkadaşıma sarılmış gibiyim. Tam bildiğin sarılıyor pozisyonda tavuk yapıyorum. Birazcık kaçtı. Olur öyle.